Şam-ı Şerif'ten selamlar, hayırlı Ramazanlar efendim. Onlar Medya olarak her gün Ramazan boyunca Şam stüdyomuzdan buluşuyoruz. Bendeniz İsmail Halis olarak daha evvel Kudüs stüdyosunda, Endülüs stüdyosunda ve Semerkant stüdyosunda yayınlar yaptıktan sonra 2025'in Ramazanı olarak da 2025'in stüdyosu olarak da Şam stüdyosu acaba olur mu diye bir niyazda bulunmuş idik haftalar ve haftalar evvelinden. Allah o niyazımızı, o gayretimizi kabul etti, nasip etti. Nasıl ki 8 Aralık 2024 bu topraklar için, bu harita için bir milat oldu, bir fetih oldu, nasip edildi ve işte Şam'da, Şam-ı Şerif'te, Emevi Camii'nde bu özel yayının nasibi için bir kez daha hamd ederek yayınımı açmak istedim. Onlar Medya'ya hoş geldiniz efendim. Bugün çok kıymetli bir misafirim var. Hakikaten çok yönlü olarak modern zamanlarda Müslüman muhayyilesi için, Müslüman ufku için, vizyonu için ama Müslüman somutluğu için neler yapılabilir diye sorulduğunda isminin önünde ilim insanı sıfatı kullanılan birçok isim vardır Türkiye'de. Fakat açıkçası bu sözünü ettiğim Müslüman ufku, Müslüman vizyonu ve Müslüman somutluğu bağlamında benim hakikaten kendisinden çok istifade ettiğim kıymetli bir isim.
Estağfurullah.
İlmiye Vakfı kurucusu Muhammet Yazıcı hocamız bugün buradalar. Cümle ne kadar ilginç hocam. Şam stüdyomuzda, Şam stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet. Aynı zamanda duygulandırıyor, heyecanlandırıyor. Şam stüdyomuz. Ne kadar doğru bir şey söylediniz yani. Yani biraz böyle bir hayalin, rüyanın içindeyim ben de. Bu teknolojinin de biraz kattığı bir şey. Yani sabahleyin İstanbul'daydık sahurda. Şimdi buradayız.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şükürler olsun.
Burada bulunmuş olmaktan dolayı Allah'a hamd ediyoruz. Yani bize bunu nasip etti. Ümitlerin tamamen kesildiği, inkisara uğradığı, artık bittiği bir yerde bir ayet-i kerime var ya, tam da ümitlerin kesildiği yerde Allah'ın rahmeti iner diye. Bizim liyakatimizin fevkinde Gayretimizin üstünde, hiçbir şeyi talep etme yüzümüz olmadığı bir demde Allah bize Şam'ın fethini nasip etti. Şimdi inşallah imarını da nasip eder.
İnşallah.
Kudüs fethinden önce hep biliyorsunuz Şam fethedilmiştir. Bu Kudüs fethinin de bir müjdesi, muştusu olur inşallah.
İnşallah. Bu cümlenizi Taha Kılınç'la biraz konuştuk ama tarih boyunca bunun böyle olması üzerine bence biraz daha fazla durup düşünmek gerekiyor. Hani Kudüs'ün fethi öncesinde hep Şam'ın fethinin nasip edilmesi, hani Yavuz'un serüvenine de baktığınızda, Abdülhamid Han'ın serüvenine de baktığınızda, Selahaddin Eyyubi'ye de baktığınızda bütün seferler aynı hat üzerinde.
Doğru.
Şam Kudüs 2024-2025 ufkundan bakılınca hocam şu sahnede neler görünüyor sizin için?
Hı hı. Evet. Evet. Yani eğer derin bir bakışla, rahmani bir kavrayışla ve Allah Azze ve Celle'nin eşya üzerindeki hakimiyetinin daimiliğini düşünerek baktığımızda Şam'ın fethini, Kudüs'ün fethini görmek de mümkün. Şimdi Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf'un gömleği kendisine ulaştığında kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'dan Yusuf Aleyhisselam'a gömleğini teslim ediyorlar ve Kenan ilinden, Mısır'dan çıkıyor. Hazreti Yakup diyor ki inni le ecidi riha Yusuf'e levla en tufennidun. Yani bana kafayı yedi, delirdi, bunadı demezseniz eğer diyor, ben Yusuf'un kokusunu alıyorum. Daha yeni yola çıkmışken gömlek. Şimdi eğer gerçekten koku biliyorsunuz hafızayı en fazla yansıtan duygumuzdur. O hafızaya dayanırsak Kudüs'ün fethinin kokusunu almak da mümkün olur. Abi kameraya vuracak diye korktum refleks olarak.
Eyvallah. Yok. Burada gün boyu böyleyiz hocam.
Ha.
Yani çocuklar, böyle misafirler, şey değil, onların bahçesi, hepimizin bahçesi, buyursunlar.
Eyvallah. Biz de eğer o hafızayı iyi kavrayı okuyabilirsek Kudüs'ün fethinin kokusunu alıyoruz. Bize hak etmediğimiz bir ikramda bulunduğu için Rabbimiz buradan cesaret alarak biz de bir yüz buluyoruz. Kudüs fethini Rabbimizden dileniyoruz. Yoksa kendi gayretlerimiz içinde bulunduğumuz duruma bakılırsa böyle bir şeyi hak etmeye bırak, dile getirmeye bile yüzümüz yok.
Hocam burada farklı bakış açıları var. Bir taraf diyor ki biz hiçbir şekilde hiçbir şeyi başaramayacağız. Başka bir taraf diyor ki ya bütün bunlar aslında bizim dahil olmadığımız bir sürecin parçası. Bu noktada en itidalli, en rasyonel, en mümince, en vizyoner yani. Mümin demek bence vizyoner olmaktır. Yani şu bir vizyondur.
Tabii.
Ama bu vizyonu, bu ufku görebilmek için bence bir İstanbul mayasına, İstanbul gözüne sahip olmak gerekiyor. Biraz da biz o İstanbul gözüyle, gözlüğüyle burada olmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Oradan baktığınızda hani çünkü bugün mesela başta Gazze'miz olmak üzere işte 26 Kasım 2024'te başlayan Halep'in fethiyle başlayan o süreç günlerinde hiç kimse önce inanamadı.
Hı hı.
Böyle bir şey mümkün olabileceğine ilişkin olarak herkesin endişesi vardı.
Çünkü inanılmazdı.
İnanılmazdı, çok güzel. Çünkü inanılmazdı. İşte o inanılmaz olan gerçekleşti.
Evet.
İnanılmaz olan şey başarıldı. O noktada bizim itidalli bir şekilde ama gerçekçi bir biçimde yol haritamızı neyin belirlemesi gerekiyor?
Burada abi net bir cevap vereceğim.
Lütfen.
Riske girmeyi göze alacağım yani. Aklın belirlemesi lazım.
Aklın belirlemesi lazım.
Evet. Yani hani evet yani şunu şu şöyle hani tabii ki iman, coşku, duygu, tarih ya şu sıcak sloganı önce biraz bir kenara bırakalım.
Hayli riskli bir cevapmış. Buyurun.
Evet, Rabbimizin lütfuyla biz bir fetih nasip oldu bize. Ama bundan sonra artık oturup bir medeniyeti yeniden inşa etme, ihya etme, restore etme zamanıdır. Eski New York valisinin şöyle bir sözü var. Böyle bir yerde de anmış olduk ama <laughs> neyse. Şiirle seçim kazanırsınız ama düz yazıyla yönetirsiniz diyor. Yani artık düz yazı dönemi. Akıl, düşünce, fikir. Yani şehir imarından fertlerin bireysel olarak yetiştirilmesi, ihyasına kadar yani. Burada artık akıl bağlamak demek ya. Yani aklın o bağlayan ve o rasyonel ve duygudan bağımsız olan yönüyle yeni bir şey kurmak gerekiyor. Öfkeyi dindirmemiz lazım. Yani bir öfkenin bilinçsizce, bir öfkenin nasıl bir kontrolsüzlüğe ve onun da nasıl bir sonuca sebebiyet verdiğini işte burada gördük. Yani 12, 13, 14 yıl bunu en önemli göstergesidir. Yani demek ki çok iyi hesap yaparak hareket etmek gerekiyor. Ben iyi kötü biraz siyer okuyan bir kardeşinizim. Severek okuduğum bir ilim dalıdır. Allah Resulü Aleyhisselam'ın bir sonrasını hesaba katmadan, sonraki adımları çok iyi planlamadan aldığı tek bir karar gösteren kişinin elini öpeceğim. Onda inanılmaz bir fetanet, olağanüstü derecede bir feraset, bir tedebbür, bir tefekkür, taakkul, bunların hepsi birbirini tamamlayan şeylerdir. Yani o imanın alabildiğine coşkusu içerisinde her adımı bin bir türlü şeyiyle hesaplayan bir akıl var orada. Biz buna fetanet diyoruz. Yani şimdi baltaları saklamanın zamanı.
Artık farklılıkları biraz olsun sindirmenin, yani toleransa daha fazla yer vermenin, karşılıklı anlamayı daha ön plana çıkartmanın zamanı. Eric Hoffer diye bir sosyolog var. Biraz da sosyalisttir. Ben zaten sosyalistlerin biraz olanını seviyorum. Yani dudak tiryakisi olursa <laughs> zararı yok yani. Şöyle bir şey diyor. Devrime maruz kalmış toplumlar patlamaya çok hazırdırlar. Büyük travma yaşadı. Yani insan nasıl travmalarından arınarak bir faaliyet icra etmesi mümkün olmuyorsa insan, yani ta gençliğinden, ilk gençliğinden, ergenliğinden itibaren taşıdığı travmaların davranışlarında etkisi var. Şimdi çok Freudyen bir şey de yapmayalım. Her şeyimizde de onun etkisi var demiyorum tabii ki. Ama insan hafızadan ibarettir. Ama toplumlar da aynı işte. Yani bu travmalar daha büyük hatalara yönlendirebilir, sevk edebilir. Daha büyük kötü sonuçlar doğurabilecek kararlara bizi itebilir. O yüzden Türkiye bir fırsattır. Burası için. İstanbul bir fırsattır. Evet, burada Türkiye'ydi. Tamam ama Osmanlı mirasının en canlı var olduğu yer neticede şu andaki topraklar, içinde bulunduğumuz toprakların olduğu yerdi. İstanbul'du yani. Sizin İstanbul demenizi bu hikmetle söylediğinizi düşünerek söylüyorum. Yani Hatay'la Şam arasında benim için, Kayseri ile Şam arasında bir fark yok. Bir fark varsa İstanbul farkı var. Payitaht farkıdır o.
Bütün farkları o büyük sahneye çıkartan İstanbul vizyonu oluyor.
İstanbul vizyonudur. Çok o yüzden isabetli yani Türkiye demediğinizi, niye demediğinizi ben anladım yani. İzleyiciler de anlasın diye şerh ettim yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Dolayısıyla İstanbul vizyonunu, farkını, faktörünü, Osmanlı'nın mirasını, devlet geleneğini bir fırsat bilmesi lazım.
O fırsat, evet, Şam'ın, o dedin ya hocam, işte ve biz bütün bunları onlar medyada konuşuyoruz.
Şam'ın.
Tolerans ile beraber tanımak gerekiyor. Tanımaya çalışmak, anlamaya çalışmak. O derinliği gerçekten fark etmeye çalışmak, kendini kapatmamak gerekiyor. Herhalde bu da biraz özgüveni olana ancak açılabilir bir şey.
Tabii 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 tabii.
Yani özgüvenliyse insan her şeye açıktır, her şeyi dinlemeye açıktır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biraz da sanırım bizi körleştiren, miyoplaştıran, ufkumuzu daraltan, bakış açımızı güncelleştiren, sadece bugüne, şimdiye, ana sabitleyen de sanırım özgüvensizlikten, birikimsizlikten kaynaklanıyor sanırım.
Tabii. Yani korku, cehalet kıskacı var ya, iki mengenenin arasında insana en büyük hataları bunlar yaptırır. Yani kaybetme korkusu özgüvensizlikten kaynaklanır. Sermayede bile böyledir yani. Sıfıra inmeyi göze alan insanlar çok büyük sermayeleri yönetebilmişlerdir. O kaybetme korkusunu daimi olarak bulunduran, içinde, kalbinde tutan insan hiçbir zaman o sermayeyi belli bir seviyenin üstüne çıkartamaz.
Bu da öyle yani. Hani İslam medeniyetini farklı kılan bu. Hiçbir zaman öyle bir özgüveni var ki daha 200. yılda yani. Yani İslam yeni gelmiş yani ilkbaharını, şafak vaktini yaşıyor o dönemlerinde. Yani o Yunan'da üretilen felsefi bilgiyi almış, kendi teolojisi, kelamı içerisinde onu o habitatta yeniden üretmiş ya.
Meczetmiş, terkip etmiş.
Tabii. Tabii. Ya orada mesela atomculuk teorisi, ateist bir evren görüşünün merkezi, menşei, kaynağı olarak ortaya atılmış. Onu buraya getirmiş Allaf, tevhid merkezli bir evren anlayışının temel çekirdeği yapmış. Hiçbir zaman gocunmamış, yadırgamamış, yani bunu sorun yapmamış. Bak çok enteresan bir şey söyleyeyim abi. İslam'dan önce şuralar var ya, buralar abi din bahçesi ya. Yani din bahçesi mi de, din çarşısı mı de. Envai çeşit dinin, fikrin, ideolojinin, karihanın vücut bulduğu bir yer burası.
Emin Maluf'un kitabının adıdır. Işık Bahçeleri.
Evet, evet. Bak bir şey söyleyeceğim abi. 1800'lerin sonu, 1900'lerin başında çok ciddi arkeolojik çalışmalar yapıyorlar burada. Diyorlar ki buraların, bu bölgenin İslam'ı kabul etmesinin, bu kadar hızlı toplumsal dönüşümün, Müslümanlaşmasının tek bir izahı var. Burada çok büyük soykırımlar yapılmış olması lazım. Hiçbir iz yok. Nasıl oluyor arkadaş? Ya hiçbir iz yok.
Hiçbir iz yok.
Nasıl oluyor ya? Burada envai çeşit din var. Ya kaç bin yıl yaşamış gelenekler, kültürler var. Müslümanlar Ebu Ubeyde bin Cerrah önderliğinde buraya giriyorlar, fethediyorlar ve 10-15 yıl içerisinde lebbeyk deyip İslam'a koşuyor buranın halkı. Bu normal değil. Bunun normal olmadığı bin küsür yıl sonra yeniden masaya yatırılıyor. Burada başka bir şey var diyorlar. Ve hiçbir katliam izi göremiyorlar. Ve buradaki, yani buranın fethinde bile verilen zayiat çok düşük. Biliyorsunuz Ebu Ubeyde bin Cerrah çok büyük bir ordu Bizans'tan geleceği haberi gelince diyor ki ya biz buradaki orduya karşı sizi koruyamayız. Aldığımız cizyeleri iade edelim. Çünkü bizim de Medine'den, merkezden gelecek takviye kuvveti onlardan sonra olacaktır. Biz bu sorumluluğu alamayız. Hayır diyorlar. Cizyeyi iade ediyorlar. Kiliselere kapanıyorlar. Müslümanların galip gelmesi için dua ediyorlar. Seferber oluyorlar. Yani Bizans'a karşı. Hemen ondan sonra da o insanlar kiliselerini camiye çeviriyor. İşte biri de burada işte yani. Burada kilise vardı.
Evet, evet.
Yani buradaki kilise.
Hiç dokunulmamış.
Evet.
Başka yayınlarda da söyledim, öyle zannediliyor. Buradaki minarelerden sadece bir tanesi Müslümanların inşa ettikleri, diğerleri duruyor.
Evet, şu minare. Evet, evet, evet.
<laughs> Yani.
Evet. Yani buranın halkı da kilisemizi camiye çeviremezsiniz diye bir direnç göstermemiş.
Evet.
O dönemler tarihi yazılı verilerin en yoğun olduğu dönemler.
İşte bence hocam, bölüyorum, çok özür dilerim. Akıl dedin ya hocam ve dedin ki orada risk alıyorum dedin ki bence çok riskli bir cümleydi.
Evet.
Yani çok riskli bir cümleydi Muhammet Yazıcı açısından da bizim ıstılahımız açısından da.
Evet.
İşte bence bu Müslüman aklının özgüveni hocam.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle. Yani çünkü İslam insanlığın saadetidir. Ömer Türker hocamın çok güzel bir sözü vardı.
Selam olsun buradan.
Evet, selam. Keşke onunla gelecektik, gelemedik. Beraber gelecektik biliyorsunuz.
Rahatsızlığı varmış, ona da şifa diliyoruz.
Evet, Allah afiyet versin hocamıza. Şimdi hocamız şey derdi, bir münasebetle söylemişti. Ya Allah sadece bizim Allah'ımız değil. Yani bir peygamber, ya öyle bir şey var insanda, böyle bir tavır var yani hani kendi Allah'ını sanki kabilesinin putunu pazarlıyor gibi anlatan, ya onunla Allah arasındaki bağlantıyı tesis etmektir senin vazifen.
Çok güzel. Eyvallah.
Kulu Allah'a sevdirmek suretiyle Allah'a sevimli olmaktır. Budur Müslümanın tebliğ ve davet dediğimiz şeyin olayı budur. Cihat, kula kulluktan insanı kurtarıp Rabbi ile buluşturmaktır. Rabbi ile ha. Rabbimizle değil yani. Rabbi ile buluşturmak.
Rabbiyle, Rabbimizle değil.
Rabbi ile buluştur. Tabii Rabbi ile buluşturmaktır yani hani.
Eyvallah.
Şimdi eğer İslam bu kadar evrensel, bu kadar insanın saadetini temin için var olmayı varlığının merkezi haline getirmiş, yani varlığının felsefesi haline getirmişse, o zaman herhangi bir hikmetten, yeni düşünceden, fikirden kaçmamak, korkmamak lazım. En azından korkmamak lazım. Onu kendi benliğinde eritip yeniden var kılabilirsin yani. Eğer kendine güveniyorsan. O yüzden burada şimdi yeni bir devlet kuruluyor. Yeni bir toplum oluşacak. Ve bu toplum 13 yıl önceki toplum değil. Türkiye tecrübesi, çeşitli ülkeler tecrübesi olan bir toplum.
Avrupa tecrübesi var. 14 yıl boyunca verilen büyük mücadelenin tecrübesi var.
Mücadele var.
İdlib aklı diyebileceğimiz, İdlib özgüveni diyebileceğimiz bence bir akıl ve tecrübe birikti.
Evet.
Hepsi burada terkip edilecek inşallah.
Yani işte bunların faydaya devşirilmesi lazım. Yani beraber yaşama, bunlar hani çok klişe geliyor artık yani. Hani birlikte yaşamak, beraber yaşamak kültürü filan. Ya beraber yaşamak dediğin şey medeniyetin açılımı zaten. Yani medeniyet ne demek? Medine demek, şehir demek. Şehir, niye şehir vurgusu var burada? Ya köyde çünkü kimseye karşı sorumlu değilsin. Yani İslam ve medeniyet birbirinden çok kopmaz. İsmet Bey medeniyetin düşmanıyım diyor ya. Onun kastettiği başka bir şey tabii. Yani o zaman demek ki İslam biraz da beraber yaşamayı efendim temin eden bir dindir. Medine'de yaşanır yani İslam yani.
Eyvallah. Bulunduğun mekanı medineleştirerek de aynı zamanda.
Evet.
Yağmur sesleri eşliğinde Emevi Camii'nde iftar öncesinde o kadar çok şey konuştuk ki Muhammet Hocam.
3 ay önce biri deseydi ben çok fantastik rüyalar görürüm. Yok canım falan derdim yani.
Değil mi?
Evet.
Evet. Yağmur sesleri eşliğinde Muhammet Yazıcı'yla, İlmiye Vakfı kurucusu çok kıymetli Muhammet Yazıcı'yla onun gibi kitabının da müellifi olan aynı zamanda son kitap değil mi hocam o?
Yok, ondan sonra birkaç mantık kitabı çıktı.
Hangisi çıktı? Mantık kitabı. Maşallah yetişemiyoruz. Çok velud yazarlardan bir tanesi, müelliflerden bir tanesi kendisi.
Estağfurullah.
Onu da konuşacağız çünkü. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Fetanet kelimesinde kaldı benim gönlüm. Yayını kapatırken fetanet kelimesini böyle biraz bir iki cümlede daha açsak, öyle müsaade istesek.
Fetanet olağanüstü zeka demek, yani dahiyane bir zeka demek. Peygamberlerin 5 sıfatından biridir. Emanet, fetanet, ismet, tebliğ diye. Yani bir insanın normal bir akılla kavrayamayacağı en böyle derin, en soyut meseleleri çok kolay anlayabilen ve bu kavramış olduğu şeyi en kolay biçimde ifade edebilen. Yani fetanetin doğal sonucu da işte cevamiul kelimdir. Yani sehli mümteni derler. Normalde baktığında çok basit gibi görünür ama yapamazsın. Yani hani evet.
Yunus Emre'nin yaptığı, Mustafa Kutlu'nun yaptığı.
Evet, yani hani zaten olağanüstü bir deha ürünü şeyler ilk etapta şey gelir. Yani hani bunu mu bulmuş filan. Ama yapamazsın yani. Bir peygamber özelliğidir.
O zaman fetanet duasıyla, çabasıyla, gayretiyle, iftarın hemen öncesinden de Şam yağmuruyla ve yağmurun sesiyle İstanbul ezanına, Türkiye'nin bütün şehirlerine, bizi Avrupa'dan şu anda çok farklı farklı ülkelerden takip eden, izleyen, izleyecek olan herkese Şam-ı Şerif'ten hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, çok selamlar.
Evet.